E, merhaba arkadaşlar, ben operatör doktor Mahmut Algaç. Bugün yumurtalık kistlerini konuşacağız. E, yumurtalık kistleri neden önemli? Bunların üzerinde duracağız. Önce folikülle başlayalım. Normalde over dokusu e, her ay yumurtlama döneminde bir oosit oluşturuyor, yumurta oluşturuyor. Bu folikül oluştuğu zaman bir sıvı salgılıyor. Bu sıvı eğer bir şekilde yumurtanın folikülün içinde birikirse folikül kisti oluşuyor. Yani bu çok doğal bir süreç. Ve bu e, folikül kisti eğer her ay birikirse işte bir santim, iki santim, üç santime varabiliyor. Aslında doğal bir e, olay. Gebeliğe de engel değil. Yani hani yumurtlamanın bir göstergesi folikülün oluşması. Biliyoruz ki her ay bir tane e, yumurta olgunlaşıyor ve spermle buluşuyor. Eğer e, fertilizasyon olacaksa. Bazen bu folikül kistleri iki santime yaklaşıyor ve içi sı-, sıvı doluyor ve bunlar masum, hiçbir şekilde hastalık oluşturmasa da bazen adetin on beşinci günü patlayabiliyorlar. Bu yumurtlamanın olduğunun işareti. Yani folikül kistleri zararsız kistler. E peki bunların ağrı oluşturması, yani patladıklarında adetin on beşinci günde ağrı oluşturabilirler. Bu e, folikül oositi serbest bırakmadığı zaman düzensiz yumurtlama sonucu bir şekilde folikülün etrafında sıvı birikiyor ve bu sıvı salgılanmaya devam ettiği zaman folikül kisti oluşuyor. Bu yumurtlama olayı olurken tabii ki her adet döneminde bir tane olgun folikül oluşuyor ve bu e, fallopian tüplerden geçiyor. Folikül aynı zamanda östrojen salgılıyor. Bu östrojen folikülden atılıyor. Geriye kalan folikül dokusu yumurtalık içinde büyüyerek korpus luteum dediğimiz sarı cisimcik olarak kalıyor. Bu rahim iç düzeyini koruyan progesteron ve estrojen hormonu, yani buradaki sarı cisimcik progesteron hormonu üretiyor. Bu şekilde bir siklus var. Peki bunun önemi ne? Şimdi folikül kistlerinin oluşumunda eğer bu folikül etrafındaki sıvıyı hapsederse ve bu sıvı atılmazsa bir şekilde folikülün etrafında bir sıvı birikecektir. Ve biz buna kist diyeceğiz. Yani folikül kisti. Aslında zararsız kist. Zararlı olanlar hangileri? Onları konuşmak istiyoruz. İşte hemorajik kist var. Mesela kanamalı kist. Endometrioma dediğimiz çikolata kisti. Teratoma, dermoid kistler, bunlar zararlı. Ya da işte menopozda görülen kanser kistleri.
Tabii menopozdan sonra kistler az görülmesine rağmen sorun olabiliyor. Basit kistler etrafı kansız, düzgün cidarlı kistler. üç buçuk ile yedi santim arası değişiyor. yedi santimin üzerine geçtiği zaman şiddetli karın ağrısı yaparlar ve bir şekilde ameliyat edilmeleri gerekiyor. Fakat yedi santimin altındaysa doğum kontrol hapıyla küçülebiliyorlar. Peki bu folikül kistlerinin nasıl sınıflayacağız? Hani fonksiyonel kistleri, folikül kistlerini. Bunların her birinin isimlendirilmesi oluştuğu, kaynaklandığı epitel ya da stroma ya da işte germ hücreden kaynaklanıyorsa germ hücresinden adlandırılmakta. Şimdi bu yumurtalık kistleri, yani toplumda en çok görülen kistler folikül kistleri ve zararsız olanlar dedik. Bunlar birden fazla olabiliyor. Eğer çok fazla folikül kisti bir şekilde arada duvar oluşturmuşsa mesela septa diyoruz. İşte fazla oluşabiliyor. Çoğu durumda bu folikül kistleri birikebiliyor sağ ya da sol yumurtada ve bunlar şiddetli ağrıya neden oluyor. Eğer adetin on beşinci günü patlarlarsa acile gelme sebebi olabiliyorlar bu folikül kistleri. Bazen içleri kan dolu olan e, C L hemorajicum dediğimiz yapılar var. O, o durumlarda karın içinde kan birikebiliyor. Ama bu folikül ovaryen kistlerin içi berrak sıvıyla dolu ve bunlar patladığı zaman çok şiddetli ağrı yapmazlar. Bir şekilde o sıvı vücut tarafından emiliyor ve yok ediliyor. Ama yine de adetin on beşinci günü bir şekilde bu kistler patladığı zaman ya da kist duvarı yırtıldığı zaman çok şiddetli ağrı yaparlar. Yani adetin on beşinci günü ağrı olmasının sebebi bu foliküller duvarın patlamasıdır. Peki kistler hangi şikayetle e, neden oluyorlar? Bir kere adet düzensizliği, karında şişlik yapıyorlar. Bazen bulantıya neden oluyorlar. Cinsel birliktelik sırasında ağrı yapıyor. Mesela özellikle endometrioma çikolata kistlerinde cinsel birliktelik sırasında ağrı görüyoruz. Bu ağrı şikayeti dışında bazen kusma olabiliyor, bulantı olabiliyor. Yani over kistleri adet aralarında kanamaya neden olabiliyor. Adet düzensizliğine neden olabiliyor. Lekelenme diyoruz. Adet, iki adet arasında bir kanamaya neden olabiliyorlar. Farklı şikayetlere neden olabiliyorlar. Peki bu folikül kistleri hani içi sıvı dolu dedik, ince duvarlı dedik. Bunların kanlanması, duvarda bir kanlanma olmuyor. Yani kanser belirtisi falan e, göstermiyorlar. Çok basit kistler kendi kendine yok, yok oluyorlar. Ve çok masum kistler üreme çağındaki kadınlarda görülüyor genelde. Bir de korpus luteum kistleri var. Bunlar da e, eğer çok çok büyürlerse, yırtılırlarsa akut batın dediğimiz apandisit tarzı ağrıya neden oluyorlar. Bu yırtılmaları e, genelde adetin yirmi ile yirmi altıncı günleri arası oluyor. Ve bu, e, bu, bu şekilde yani eğer e, patlarlarsa soruna neden oluyorlar. Korpus luteum kistleri e, en korktuğumuz kistlerden, yani hani eğer rüptüre olurlarsa, part, e, duvarları yırtılırsa en korktuğumuz kistlerden.
Peki korpus luteum kistleri genelde kaç santim? dört santim olduğu için problem değil ama eğer altı santim üzeri olursa, bunların duvarları yırtılırsa bir şekilde kanama, bazen de e, gebelik yoksa bir adet kanaması da olabiliyor. E, hormonlarla ilişkili bir durum korpus luteum kistleri. Bu şekilde mesela içi kırmızı kanla dolu oluyor genelde. Ve bunların e, rüptüre, yani lasere ya da yırtılmaları ciddi ağrıya neden olabiliyor. Biz e, acile başvuran kanamalı over kistleri bu korpus luteum kistleri. Yani hasta şiddetli karın ağrısıyla gelir. Genelde cinsel ilişkiden sonra ya da e, olmadan, bir travmadan sonra. Bu korpus luteum kistleri kist içine kanama oluşturuyor ve akut apandisite benzer ağrılar oluşturuyor. Bu tip ameliyatlarda önce gözlem yapıyoruz. Eğer hasta hemodinamisi bozulursa, yani tansiyonu düşerse, kan sayımı düşerse ameliyat yapıyoruz. Her hemorajik kist ameliyat edilmez, yani kanadı diye. Çok ciddi kanama olursa, kan sayımında düş, ciddi düşme olursa ameliyat ediyoruz. Yani kanamalı over kistlerinde. Kanamalı over kistleri kendi kendine o oradaki kan vücut o kanı emiyor. Yani o kana ne oldu sorusu gelebilir. Bir şekilde oradaki kan vücut tarafından emiliyor. Yani her korpus luteum kisti ameliyat edilmez. E, ameliyat etmek için hemodinaminin, yani tansiyonun düşmesi lazım, nabzın artması lazım, hasta şokta, pre-şok tablosunda olması lazım. Ama tabii ki eğer çok ciddi bir kanama varsa mutlaka ameliyat etmek lazım. E, bu folikül ve korpus luteum kistlerini konuştuktan sonra e, bu folikül kistlerinin e, ince kapsül, yani duvarlarının ince olduğunu, arada duvar bölmesi yok, yani içeride bir septa yok. Berrak sıvıyla dolu ama korpus luteum kistleri daha çok kanla dolu e, ve özellikle duvarları kalın oluyor. Bunları ultrasonografide ayırt edebiliyoruz. Hemorajik over kistlerini eğer altı santim üzeri ise ve kanamaya neden olduysa kanamayı temizlemek için ameliyat ettiğimiz oluyor. E, doğum kontrol hapları da bunları engellemek için kullandığımız ilaçlar. Genelde adetin ya da birinci ya da beşinci günü başlıyoruz. Doğum kontrol hapları bu folikül kistleriyle korpus luteum kistlerinde kullandığımız tedavi. Peki bu doğum kontrol hapları e, her zaman çözüm mü? Hayır, değil. Yani bazen doğum kontrol hapları işe yaramıyor ve kist altı yedi santimi geçiyor, şiddetli ağrıya neden oluyor. yedi santimin üzerindeki kistlerde ameliyat yaptığımız oluyor. Peki menopoz sonrası kistler e, neden korkuyoruz? Menopoz sonrası kistlerde kanser ihtimali artıyor. Sonuçta bu bir ihtimal, yani kanser olacak diye bir şey yok. Orada kanlanmaya bakıyoruz. Eğer kanserli dokuysa kanlanma, Doppler'de kanlanma artışı olacaktır.
Bu önemli bir bulgu. Yani hani menopoz sonrası kistlerde dikkatli olmak gerekiyor. Diğer korktuğumuz konu da over torsiyon, yani yumurtalığın kendi ekseni etrafında dönmesi. Bu dönme total ya da kısmi olabilir. Bu yumurtalık e, kendi ekseni etrafında döndüğü zaman e, yumurtada giden kan akımı azalacaktır ve ani başlayan karın ağrısı oluşacaktır. Bazen de e, bu yumurtalık kisti patlayabilir. E, işte kendi ekseni etrafında dönebilir. Bunlar hep acile başvurma nedenleri oluyor ve ameliyat nedenidir. Çünkü yumurtayı kaybetme riski vardır. Burada da patlayan kistlerde içerinin yıkanıp temizlenmesi gerekebilir. Torsiyon dediğimiz olayda da yumurta kendi ekseni etrafında döndüğü için yumurtaya giden kan akımı azalacaktır. Ve bu da yumurtanın ölmesine neden olacaktır. O yüzden müdahale etmek gerekebilir. Bir de polikistik over sendromu var. Bunda hormon, estrojen, progesteron hormonlarında bir dengesizlik var. Bu hormonal dengesizlikten sonra ufak ufak kistler şeklinde polikistik over görüyoruz. Peki ultrasonda ne zaman kanserden şüpheleniyoruz? Eğer kist on santimden büyükse, arada duvarlar varsa, solidse kanserden şüpheleniyoruz. Endometriozis çikolata kisti daha çok doğurganlık çağında görüyoruz. Ve kendine has bir ultrasonografik görüntüsü var. Bu endometriomada kesin tedavi medikal ya da cerrahi, e, onu karar verecek olan klinisyen. Bazen tıbbi tedavi, bazen cerrahi tedavi yapıyoruz. Bazen tüp bebek yapılıyor. Endometriozis'in tipik bulgusu ağrı olması. C on iki yüz yirmi beş dediğimiz hormon testi yüksek çıkar. Yani bu belirteç diyelim. Endometriozis aslında iyi huylu bir e, yapıya sahip. Yani kansere dönüşecek diye bir şey yok. E, bu e, endometriyal doku e, bir şekilde overe gitmesi demek endometriozis ve kısırlığa neden olabiliyor. O yüzden e, bu endometriotik odaklar kapalı ameliyatla görülüp yakılıyor. Tabii yumurtadaki endometriomayı opere ettiğimizde over rezervi azalacağı için cerrahi kararı verirken üç yıl beklemek gerekiyor. Eğer hastanın yaşı hani otuz beş yaşın üzerindeyse direkt tüp bebek yapmak da çözümlerden bir tanesi. Ama diyelim yedi santim endometrioma var, opere etmek mantıklı olabilir. Yani hani bu kararı hekim veriyor, tedavi uygulayan hekim. Hastanın over rezervini de düşürebileceği için cerrahi ta- tedavi tartışmalı. Bazen on santime kadar olan e, endometriomalarda farklı tedaviler seçilebiliyor. dört santimle on santim arasındaki çikolata kistlerine yaklaşım farklılık gösteriyor. Bazen direkt tüp bebek, bazen cerrahi tedavi seçiliyor. Fakat unutmamak gerekiyor ki endometrioma, çikolata kistlerini ameliyat etmek over rezervini azaltıyor. Büyük çikolata kistlerini genelde çıkarttığımız zaman e, tekrar altı ay sonra ya da bir yıl sonra tekrarlayabiliyor. Çikolata kistleri ne yazık ki çok sık tekrarlayan e, kistler ve e, over rezervini azaltıp kısırlığa neden olan kistler.
E, bir şekilde bu çikolata kistleri patlayıp e, hastalarda enfeksiyon, yani apseye neden olabiliyor. Kistin içinde çikolata içeriği var. Ultrasonografik görüntüsü ekranda gördüğünüz gibi oluyor. Ve gebeliğe engel ol-, olabiliyor bu çikolata kistleri. dört santim üzerindeki kistlerde dikkatli olmak lazım. Diğer bir kist grubu dermoid kist. Bu genelde gençlerde gözüküyor. Fakat eğer menopoz sonrası görülürse kanser ihtimalini düşünmek lazım. Eğer solid alanlar varsa Doppler'de. Bu matür kistik teratom olarak geçiyor dermoid kist. Genelde yirmi otuz yaşlar arası görülüyor. Ve, e, germ hücreli, yani içinde saç, kıl vesaire bulunabiliyor. Bunların da en korktuğumuz şey torsiyon, yani kendi ekseni etrafında dönmesi. Bunun yer çekimi olayı olduğu için bu dermoid kistlerde böyle bir sıkıntı var. Diğer bir olay da epitelden kaynaklanan kistadenom. Yani bunlarda borderline müsinöz ya da seröz kistadenom dediğimiz yapılar var. Bunlar kanser değil aslında ama kanser potansiyeline dönüşebilen yapılar. O yüzden dikkatli olmak lazım. Burada mesela seröz kist var. Hani iyi huylu. Genelde, e, kisti çıkartıyoruz ama hastanın çocuk beklentisi yoksa yumurtayı da aldığımız oluyor. Çünkü tekrarlama riski çok yüksek. Burada mesela seröz kisti bir septalı alan görüyorsunuz. Ve en sık gördüğümüz, e, yumurtalık tümörlerinden, yani aslında iyi huylu bir tümör. E, yani kötü huylu değil seröz kistadenom ama bir şekilde mutlaka opere etmek lazım ve operasyon sırasında frozen göndermek gerekiyor. Frozen patolojiye gönderdiğimiz, yani iyi huylu mu kötü huylu mu raporunun adı. Diğer bir olay müsinöz kistadenom. Bu da, e, seröz kistadenom gibi. Bazen on beş otuz santim boyutlarına varabiliyor. Müsinöz kistadenomlar, e, bir şekilde ince zarlarla ve içeride çok fazla septa, e, içeriyorlar. Yani duvar içeriyorlar. Ve otuz santim boyutuna varabiliyorlar müsinöz kistadenomlar. Bunlar da mutlaka opere edilmeli, ameliyat edilmeli ve ameliyat sırasında mutlaka frozen'a gönderilmeli. Frozen dediğimiz yani hani ameliyat sırasında iyi huylu mu kötü huylu mu raporunu veren patoloji raporu.